Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyuna gelen yenilikleri inceleyeceğiz. Big Time paketten açılım gerçekleştireceğiz. Pele eklendi arkadaşlar. Pele top açılım videosu da gelecek arkadaşlar. Bu hafta içinde Pele gitmeden. Zaten yirmi günlük uzun bir süresi de var. Pele gitmeden Pele paketini fullleyeceğiz. Buradaki Pele, Cruyff, Puskás üçünü de alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama o bir iki gün içinde gelmez herhalde. Bir on beşinden sonra falan gelir arkadaşlar o videolar. Onu da bilgisini geçeyim. Şuradan e, Yamal ve Messi hediyeleri varmış. Bunların kart tasarımlarına bakalım. Bu forma yani yıl dönümü özel bir forma yapmış Konami. Hediye de edilecek ama bir şey kaldı. Bir görev tamamlamamız kaldı. Onu da önümüzdeki haftaya bıraktı. Formayı bile adamlar geç veriyor ama forma gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Messi ve Yamal kartlarını aldık. Gerisini de tümünü al diyerekten toplayalım. Big Time paketten açılımlarımız var. Onları yapacağız. Ücretsiz haklarımız var. Onları değerlendireceğiz. Bakalım Big Time paketten neler çıkartacağız. Burada işte klasikler, böyle klasik kartlar Pele. Arkadaşlar çift becerili gelmiş. Bak çift güçlendiriciye alışmıştık ama çift becerili. Hem canla başla bitiriş hem canla başla pas var arkadaşlar. Pele'de. İnanılmaz, ilk defa böyle bir kart geliyor. Ferenc Puskás, o da yeni eklenen bir epik. Kurnaz olarak gelmiş Ferenc Puskás. Ve Johan Cruyff boşluk kollayan oyuncu olarak gelmiş. Çok güzel üç futbolcu, yani kimi çıkartırsanız çıkartın üzmeyecek bir paket. Burada da süper yedek bir Mbappe var. Arda var. Desire Doué var, santrafor. Geriye gelenmiş. Palmer var. Ya buradan Palmer olur. Dembele fırsatçı golcü mü? Dembele yaratıcı oyun kurucuymuş. Bu olmaz. Ya buradan Palmer olur ya. Mbappe'nin de bombacısı falan var. Şuradan ücretsizle başlayalım. Çift vuruşlu bir Palmer güzel olur hakikaten. doksan sekizlikmiş zaten. Tek atarsak Palmer'a iyi olur. Daha fazla M C falan da harcamam Palmer için. Çok da önemli bir futbolcu değil açıkçası. Kylian Mbappe süper yedek kartı geldi. Olsun, Mbappe çok sevdiğim bir futbolcudur. Böyle bir kartı da bizde bulunmuş oldu. Kylian Mbappe geldi arkadaşlar. Şimdi buradan bir açılımımız var. Ücretsiz haklarımız var ama buralardan vermiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Davis Vasquez. Şimdi bizim asıl özel geçeceğimiz o yirmi açılım yapacağımız Big Time paketten artık bir şeyler çıkartmak istiyorum. Buralardan zaten alışkın olduğumuz gibi çöpleri iteliyor Konami bize. Şimdi arkadaşlar Big Time pakete gelmeden önce burada bir kakalı paket var. Burada seçmeli sözleşme verecek bize arkadaşlar. Ama isimleri böyle, bu yeni modası. İsimleri böyle zaman zaman böyle zaman geçtikçe böyle birer birer açıklıyor Konami. Öyle bir strateji yapmış. Burada da yirmi bir tane bu paketten açacağız arkadaşlar. üç yüz futbolcu var içinde. Ve sırala diyelim. E, kart türü diyelim. Şu şekilde arkadaşlar tam on iki tane Big Time var. E, altı yani on iki tane Big Time var. Gerek alanlar böyle renkli kartlar. Vedat Muriç, Ferland Mendy olur renkli kartlardan bu arada. Yani bu adamı da isterim bu arada.
Ondan sonra baktığımız zaman böyle Grimaldo güzel bir renkli kart. Renkli kartlara da biraz göz gezdirelim. Big Time'lardan kimi isterim arkadaşlar şimdi? David Beckham kesinlikle isterim. Forlan kesinlikle isterim. Lampard inanılmaz isterim. Van Nistelrooy bu kartı inanılmaz isterim. Ee, Rijkaard, Gerrard, Rivaldo isterim. Ya diğer futbolcuların bizde başka kartları da olduğu için onları çok istemem. Raul olabilir. Ama dediğim gibi Beckham, Forlan, Lampard, Nistelrooy gibi oyuncuları, Rivaldo gibi oyuncuları inanılmaz isterim. Bakalım yirmi bir topta neler yapacağız? Yedek hesabımızda dokuz tane kasabilmiştim. Onları ben açtım. Orada sıfır çektik arkadaşlar. Bakalım buradan herhangi bir Big Time oyuncu çıkartabilecek miyiz? Şöyle üstü beyaz yanında ama bana bir fake atıyor arkadaşlar. Kim bu? Enzo Martinez. Enzo Martinez'i falan filan hocam ne yapalım ya? Gönderdik hocam. Burada da üçte sıfır şu an. Hadi bakalım Beckham'a girip çıksak bir taktik gibi bir şey olmuş oldu. Ücretsiz dedik, bastık. Dördüncü topumuzda dörtte de sıfır. Rodrigo Bentancur. İçeri girsek. Mesela Lampard'a tıklasak. Böyle birer birer oyunculara tıklayarak basıyorum mesela. Ücretsiz dedik ya, on yedi tane daha top açacağız. Herhalde en az bir tane çıkartırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizler kimleri çıkarttınız buradan? Onu da mutlaka yorumlar kısmında bekliyorum. Ee, Van Nistelrooy'a bakalım. Yani istediğimiz oyuncuları böyle tek tek tıklayarak açıyorum. Bir işe yarayacak mı acaba? Yok, yine vermedi ya. Bir an bir an dedim verecek mi? Cremaschi iki keredir fake atıyor. Bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde patlarmış çekirge. Bakalım Konami ile çekirge arasında bir bağ kurduk ama Rasmus Alm geldi. Bunlar, bunlar futbolcu mu arkadaşlar? Bunlar futbolcu olduklarından kendileri bile haberleri yoktur. Yan meslek olarak falan futbolculuk yapıyorlardır. Grimaldo iyi bir sol bek. İstenir. Baktık şöyle. Bari renkli kart ver la. Victor falan. Victor Bobsin geliyor. Son on üç top. Allah Allah. Kim bu? Brennan Johnson. Yedek hesabımızda mevcut. Ronaldinho buradaki en yüksek isim ama bende yüz beşlik kartı var. Bu kartıyla da oynamıştım. Ronaldinho bu kartına gerek yok bu hesabımızda. Gelsin istemem o yüzden Ronaldinho. Rijkaard'ın başka bir kartı var bizde. Orkestra şefiymiş bu kartı. Bastık tekrardan. Elanga. Son on top herhalde. Son on top arkadaşlar. Ya bir tane çıkartırız herhalde. iki yüz seksen dokuz futbolcu kaldı içeride. iki yüz yetmiş dokuza kadar indireceğiz orayı. Bir tane vermesi lazım en azından. Matteo Barbini. Onda da gidip Nakamura'yı falan çıkartırız var ya biz.
Şöyle hocam Dani Mota. Bu, bu adamlar kim ya? Son sekiz. Cameron Burgess. Bu ne la? Burger gibi ismi var. Son yedi. Artık yavaş yavaş umudumu ümidimi kaybetmeye başlıyorum Konami. Yani böyle bir kampanya açıkladım. Biz de sevindik bir sürü Big Time hediye edeceksin diye ama sen kim, hediye etmek kim kardeşim? Ha böyle Ahmet Kasımları falan hediye edersin sen anca millete. Hocam Forlan. Bak hiçbir, hiçbir zaman bir Forlan'ım olmadı biliyor musun? Hiçbir hesabımda. Hiç Forlan'la oynamadım ben. Bana bir Forlan yap ya. Bak hala fake atma peşindesin ya. Hala benim duygularımla oynamak peşindesin. Niye böyle yapıyorsun anlamıyorum Konami gerçekten. Yani kızlardan daha çok sen benim kalbimle duygularımla oynuyorsun. Bak bu aramızda saçma sapan bir ilişkiye doğru gidiyor. Ayağını denk al yani. Thiago Santos. Lan Antin Kunter adam var son iki. Sıfır çekeceğiz lan galiba. Oha, iki yıldızlı adam ne geziyor lan içeride? Son top. Arkadaşlar iki yıldızlı adam falan koymuş Konami içeriye. En yüksek normal kartı da vermiş. Hiç renkli kart bile vermedi baksanıza. Enteresan bir oyunsun. Gerçekten en-, enteresan bir oyunsun. Yok, dört keredir fake attı. Joaquin Blasquez geldi bu sefer de. Evet arkadaşlar, yani yirmi bir tane top açtık ama ne renkli kart ne de big time. Ben şimdi şöyle planlamıştım kafamda. Big time veya renkli kartlar falan çıkarttıktan sonra deneme maçı yapacaktım ama Konami onları bile vermedi bize. Şöyle ileriye doğru dört tane Drogba topundan açılımımız varmış. Bunu dümenden açalım. Sonra orada dört yazıyor. Ben bir şey var zannediyorum. Kandırılıyorum, o olmuyor. Didier Drogba. Şöyle bir yüz M C ile de bir tane Pele'den denesek mi? Zaten açacağız ya. Bir tane yüz M C ile deneyelim. Keyfi öyle bir başlangıç olsun. Malmorph falan. Şeyi de alacağız. Hoca gelmiş, uzun top kontrol hoca seksen dokuz. Martinez. O hocayı da alacağım. Öncesinde bir Pele'ye bir yüz M C sıkalım ya dümenden. Şöyle hiçbir taktik yapmadan böyle dümenden attım bir yüz M C. Da ye-, ücretsizlerden vermiyor bu. yüz M C'ye nerede verecek ya? Neyse arkadaşlar biz o zaman bu kadar elimiz boş döndük. Haftanın takımından da bizde olan futbolcuyu falan verdi. Biz bir az kadroyla klasman maçına çıkalım o zaman. Kuru kuru videoda olmasın. Hemen rakip bulup gelelim. Oynat bakalım. Rakip geldi. Arap bir rakip. Üçüncü klasmandayız. İlk maçımızı atıyoruz. Öyle ki sıralamamız bile yok yani.
Birinci klasmandaydık. Sezon yenilendiği için bizi arkadaşlar üçe attı. Rakibin formu da iyiymiş. Baktık hocam formsuz futbolcu yok. Gedson, Gullit, Figo falan çok formdaymış. Figo alalım. Figo alalım. Gedson'u ikinci yarı alırız. Gullit ileriye forvet tarafından mı alsak Gullit'i? İkinci yarı alırız onu da. Baktık hocam rakip beşli savunmanın önüne iki tane dost uzun top oyun tarzıyla oynuyor. Harbiden de uzun top dizilişi yani. Bakacağız neler geçecek rakiple benim aramda. Nasıl şeyler yaşanacak. Enteresan, fantastik şeyler de yaşanabilir bu maçta.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak.
Lilian Thuram. Daha ilk dakikalar itibariyle arkadaşlar rakibi çok çıkartmadık. Osimhen indirdi. Mbappe Bayern'in üzerine. Osimhen güzel indirdi. Mbappe de güzel vurdu. Pavel Nedved tabi savunmaya çarptı. Savunmada Costacurta'ya çarptı. Korner. İlk atağımız, ilk tehlikeli pozisyonlarımız diyeyim. Peş peşe geldiler. Pavel Nedved yapıyor hocam ortayı. Nedved'den iyi orta. Adams. Costacurta. Costa. O ne la? O ne oğlum? Yamal. Yani çünkü yerden fazla açamıyoruz. Gullit. Victor Osimhen. Açtık bu arada la. Şom ağzıma bak. Victor Osimhen. Trivela'yı çıkarttı bayağı. Enteresan bir kurtarış yaptı yani. Nedved. Hadi hocam güzel ortada gol gelsin. Nedved'den orta. Patrick Vieira bir daha bayağı. Seedorf. Lilian Thuram. Thuram çok kötü bir kontrol. Thuram kaldırıyor. Lamine Yamal indiriyor. Osimhen vuracak, vuramıyor. İndirirsin oğlum. Oddo kim Gullit ya? Ya Gullit Oddo kim oğlum ya? Osimhen, Nedved, Victor Osimhen, Victor Osimhen. Bir kere açtık, attık. Yani bir kere açtık değil, daha pozisyonlarımız var da. Güzel pozisyonlara da giriyorduk. Atmamız gereken golü Osimhen'le elli yedide attık. Seedorf. Zaten rakibin dizilişi görünce ulan dedim bu böyle nasıl oynuyor? Yani oradan oraya o top nasıl gidiyor? Kim götürüyor bu topu? Ne bir G Ö var, ne bir ofansif orta saha var. Ya bir tane Gedson Fernandes olsa şöyle çekecek, vuracak şutu mesela ya. Ama adamda Gedson Fernandes de yok. Gedson Fernandes'in bu kart da yani sağlam iş yapıyor beyler, haberiniz olsun. Gullit senin çok boyun çok uzun bu arada, tableti düşürüyorduk beyler. Omar Marmoush'la açalım bize. Gullit'in boyu uzun, içeri geçsin o. Baksana deve gibi boy var adamda. Altı pas dedi Marmoush. Kesti ortayı Ruud Gullit bak. Aha orada bir önümüze sekse güzel olurdu ama. Böyle pozisyonlarda genelde bizim önümüze sekmiyor zaten. Geçmiyor aradan, bir sıfır kazandık. Victor Osimhen'in golüyle Fazla pozisyon açısından zengin bir maç değildi. Biz yedi şut altı isabet yaptık ama rakibi şut attırmadık. on dokuz tane pas yapmasına sadece imkan vermişiz. Bizim için dominant bir maçtı. Skoru çok bulamadık. Rakip savunmada inanılmaz kalabalıktı. Vitor Bahia'sı altı buçukla en yüksek derece alan oyuncusu olmuş. Bizde en düşüğü de Costa Curta almış. Çünkü çok fazla bir iş düşmedi dediğim gibi rakibin hem orta merkezi hem de kanatları hiç olmadığı için topu oraya taşıyacak, santrafora taşıyıp pozisyon hazırlayacak futbolcusu hiç yoktu. Santrafor seçimleri de biraz yani bu oyun tarzına uygun değildi. Drogba ve Van Nistelrooy kendi ekmeğini taştan çıkartan forvetler sayılmazlar. Onlara getireceksin, onlar atacaklar. E getiren adam olmayınca da onlar hiçbir şey yapamıyor. Biz de otuz bir puan derece alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında da ikinci maça geçiyoruz. Ben ikinci maçta rakip ararken bu arada sen hala like atmadıysan bir at yani. Like at, hype puanı kullan, yorum yaz, abone ol, bildirimleri aç. Bunları da her videoda söyletme. Instagram ve TikTok açıklamada. Git oralardan da takip et bak. Orada canlı yayınlar yapıyoruz. Güzel özel içerikler yapıyoruz. Onları kaçırmasın, canlı yayınları kaçırmasın. Bak canlı yayınlarda sizlerle V S atıyorum. Benle maç yapma şansınız oluyor. Onları da kaçırmamak için oralardan takip edin. Ben hemen rakip bulup geliyorum. Oynat bakalım. Rakip geldi. Leo Messi, Rafa Silva, bir Beşiktaşlı. Hem Messi hem Rafa Silva hayranı bir arkadaşımız. Bir Beşiktaş taraftarı aynı zamanda. Geldi rakip olarak bizleri izliyorsa da aşağıya bir yorum çakarsa, bir like atar, abone olursa güzel olur. Batistuta'yı alalım. Çok formda baba. Rakibimizin kadrosu böyle. Bombacı Chiesa. Yedeklerde bir En-Nesyri var. Böyle güzel tatlı minnoş bir kadro yapmış. Defansif orta sahada Roberto Carlos kullanıyor. Enteresan. Saliba. Saliba'dan hocam Vieira indirir mi, indiremedi. Paolo Maldini. Batistuta. Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe çevirdi arkaya, Lamine Yamal attı. Lamine Yamal attı. Mbappe çevirdi, Yamal attı. Bir Real Madrid'den Barcelona'ya asist. El Clasico kokan golde Lamine Yamal bir sıfır öne geçirdi bizi. on ikinci dakika. Neymar. Patrick Vieira, Lamine Yamal. Yamal'dan pas. Gabriel Batistuta, Kounde ile mücadelesi. Kounde hızlı bir savunma futbolcusu. Courtois. Jude Bellingham. Bellingham'dan Lamine Yamal. Yamal. Hakimi'yi güzel geçti. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Thibaut Courtois. Bomba becerisini de denedik Yamal'ın. Pedri. Thuram. Bellingham. Lamine Yamal. Batistuta. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Thibaut Courtois. Messi. Hocam Lionel Messi bombası var. Messi, Schmeichel. Yani biz Yamal'la iki üç tane çektik. Rakibin de canı çekmiş. O da Messi ile bir tane yolladı. Ama bugün bombalarda pek iş yok. Batistuta. Batistuta. Hocam Mbappe'yi kaçırdık. Kylian Mbappe karşı karşıya çekti. Mbappe. Thibaut Courtois o da atamadı. Bugün harbi bombalar, bombalarda iş yok bugün. Patrick Vieira. Mbappe. Batistuta. Mbappe bıraktı. Batistuta. Courtois. Offside de yok. Courtois şov yapıyor şu an.
Çok vaktim vardı. Offside olur diye herhalde böyle direkt vurdum da. Tutup kontrol edip plasede bırakabilirmişim. Pavel Nedved. Batistuta. Sıkıntı etme hocam diyor ya. Sıkıntı etme hocam diyor. Ben diyor telafi ederim diyor. Bak, kesti kafasına kondurdu Nedved. Batistuta da bam diye vurdu. otuz birde <laughs> iki sıfır güzel de bir dakika. Neymar, Mbappe, Cannavaro, Roberto Carlos, Mbappe, Pedri. Pedri doğrudan mı dışarı? Pedri'nin böyle şeyleri var ya. Pedri yapıyor bunları biliyorum. Kornermiş ama müdahale varmış. Pedri böyle pozisyonlarda çok yandan dışarı vurduğu çok oluyor çünkü. Bitiriciliği düşük bir futbolcu. Pedri, işte Vitinha. Mesela çok yüzde yüz karşı karşıya pozisyonlarda plase bile vursanız direğin dibinden böyle dışarı attıkları oluyor. Bitiricilik seviyeleri fazla iyi değil çünkü. Federico Chiesa. Federico Chiesa aman kanka yani iki bin yirmi birde kaldı o goller. iki bin yirmi birde kaldı o kornerden öyle paslaşarak plase golleri. Biz de atıyorduk o zamanlar. Yamal'ı görür mü? Saliba mı Yamal mı? Hiç geçmedi bile. Aha bir yere indirdi. Hocam Batistuta. Hocam! Hocam! Hocam karşı karşıyayım kaleciyle üç sıfır olacak. Hain hakem. Ulan burada bitirilir mi maç ya? Burada maç mı bitirilir? İlk yarı mı bitirilir? Lan hakem. Ulan hakem. Bitirdiği yere bakın arkadaşlar ama ya. <laughs> Üçüncü gole gidiyorum ya. Hiç kimse yok karşımda. Kaleciyle baş başayım. Batistuta kesti. Yamal. Bellingham. Bellingham'dan Batistuta'ya çok güzel, tertemiz. Gabriel Batistuta, Thibaut Courtois. Neler yapıyor lan Courtois'ya bak. Nedved. Şimdi az önce Batistuta yine böyle pozisyonda Courtois kurtarmıştı. Sonra Batistuta kornerden atmıştı. Gabriel Batistuta bak gene aynı senaryo oluyordu. Costacurta sıyıramadı Messi'den. Costacurta aldı ama. Aldı verdi Nedved. Costacurta bir daha alır mısın hayatım? Alamaz mısın? Yapamıyorum öyle şeyler. En-Nesyri offside. Nasıl offside yok lan? Schmeichel. Vallahi offside diye bıraktım biliyor musun? Yani Federico Chiesa, Cannavaro, Yamal. Of çok iyi pas. Mbappe o da indirdi klas. Batistuta! Bu nasıl bir gol be? Hazırlanış bakımından. Lamine Yamal'dan inanılmaz topukla bir pas. Mbappe çok güzel indirdi. Batistuta soluyla çok güzel bitirdi. Hazırlanış bakımından harikulade bir gol. Mbappe, Pavel Nedved. Ya bitiriş kısmı da çok güzel. Uzaktan çok sağlam bir gol. Carlos, Bellingham.
Batistuta, Lamine Yamal. Yamal kaldırıyor. Gabriel Batistuta. Batistuta hat-trick'in hat-trick direkten döndü herifin hat-trick'i direkten döndü. Federico Chiesa, Patrick Vieira, Bellingham, Lamine Yamal. Yaptıracağım abi o hat-trick'i. Yaptıracağım o hat-trick'i ya. Batistuta. Neler yapıyorsun ya? Neler yapıyorsun? Nasıl bir forvetsin? En-Nesyri. Hocam şöyle geri çekelim. Patrick Vieira ile alalım. Patrick Vieira, Pavel Nedved. Batistuta, Mbappe offside mı? Yo, devam. Mbappe kaldırdı. Dördü attı baba adam ya. Adam dördü attı ya. Offside mi diye full yan hakemi kestim gözümle. Kaldırmadı. Ben de hakem bayrağı kaldırmadı. Ben topu kaldırdım. Batistuta da gol attı. Bellingham. Bir daha Batistuta. Nedved. Abi ne oluyor? Yamal altı sıfır. Abi ne oluyor? Bir anda ne lan böyle peş peşi peşine goller? altı sıfır. Giremedi araya. Chiesa. Cannavaro. Doğrudan taca attın be. Cannavaro'nun paslar var ya inanılmaz kötü. elli falan herhalde herifin pası. Ben çünkü merak edip bakmıştım. ellilerde bir şeydi. Ya elli idi ya altmıştı. Çok kötü paslar atıyor ya. Ayağı inanılmaz kötü. Savunma anlamında her ne kadar iyi olsa da özellikleri. Tabii bazen savunmada da çok maç sattığı oluyor da. E, özellik olarak iyi. Ama pas olarak inanılmaz sıkıntıda. Batistuta kaç tane attı bu maç? beş tane attı değil mi? Bir maçta beş gol attı adam. Tek başına beş sıfırlık bir farkla önde Batistuta şu an bu maç. Patrick Vieira. Yarıdan Lamine Yamal. Lamine Yamal. Bıraktı. Batistuta. Batistuta. Kaleci Courtois. Mbappe çıkardı. Pavel Nedved. Bir tane de sen at be sarışınım. Aa, bir tane sarışın da burada var. Ama bu sarı bu var ya, çingene sarısı bu. Çakma sarı bu. Boyalı sarı. Ama Nedved öyle mi? Nedved öz sarışın. Sap sarışın. Bu Yamal çingene. Yakışmıyor buna mesela. Nedved'e yakışıyor adam. Lüle lüle saçları Yunan tanrısı gibi herif. yedi sıfır hocam. Yani maç hakkında çok konuşacak bir şey yok. yedi sıfır ve Courtois'ın inanılmaz bir performansı var rakip kalede. Onu da söyleyeyim. yedi tane kurtarışı var Courtois'ın. Yani inanılmaz bir Courtois performansıyla yedi sıfır. sekiz buçukluk bir Batistuta var ki beş gol attı. Yamal iki gol attı. Baksana rakipte en iyi ikinci Courtois ki o da beş almış. Yani dört buçuklar beşler havada uçuşuyor rakibimizde. Abi yedi sıfır yenmiş bir takımın oyuncuları dört buçuk alamaz ya. yedi sıfır yenmişiz lan.
Yani enteresan ya. Bu derecelendirme puan sistemi saçma bence. Mesela dokuz, dokuz nokta sıfırdan yüksek hiç olmuyor. bin iki yüz altmış bir, iki maç iki galibiyet, yüzde yüzlük galibiyet oranımız var. Şu an futbol oynayan en iyi oyuncu falanız yani. yüzde yüzlük galibiyet oranımız var hocam, hiç kaybetmedik. Böyle de bitirdik arkadaşlar videoyu. Big Time paketten sıfır çektik. O enteresan oldu. Sizler kimi çıkarttınız onu mutlaka yorumlara yazın. Big Time çıkartanlarınız var mı? Yani yirmi bir tane top açtım. Aranızdan çoğu kişiden fazla açmışımdır. Ama hiçbir şey çıkartamadım. Sizler yani şimdi ben şimdi gelecek yorumları tahmin edebiliyorum. Abi üç tane top açtım, Ronaldinho çıktı. Ulan arkadaş millet nasıl çıkartıyor ben anlamıyorum. Biz mi şanssızız? Bu Konami ve çirkef ben anlamıyorum ama neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazıp e, hype puanı kullanmayı da unutmayın herhalde. Yani hepsini söyledim. Like atacaksın, abone olacaksın. Bir de yorum yazacaksın kanka. Fazla fazla bir şey istemiyorum senden zaten. Hepsi de ücretsiz. Durduk yere bir tane garibanı beni mutlu etmiş olacaksın. <laughs> Instagram ve TikTok'ta açıklamada onları da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.